Bir mağazada satılan F ve G marka iki ürün için aşağıdakiler bilinmektedir. F ürününün satış fiyatı G ürününün satış fiyatının %75 fazlasıdır şimdi. Şöyle yapalım. F ürününün satış fiyatı ve G ürününün satış fiyatı yapalım. G ürünün burada bir X kullanılmış satış fiyatına 4A diyelim. Çünkü %75 3 bölü 4'tür arkadaşlar. 4A'nın 3 bölü 4'ü 3A. F ürünün satış fiyatı bundan 3A fazlaymış. O halde 7A. F ürününün satış fiyatına %X indirim. Yani 7A eksi 7AX bölü 100 yapacağız. Ya da direkt şöyle bir şey de yapabiliriz. 7A çarpı 1 eksi x bölü 100 de diyebilirsiniz. Yani 7A iki kere yazmamak için. Ama alttaki genelde zorladığı için üsttekinden devam edelim. G ürününün satış fiyatına %2 x zam yapılıyor. G ürünün satış fiyatı 4A'ydı. Buna 4A çarpı 2x bölü 100 kadar indirim yapıldı. Zam yapıldı pardon. Son durumda G ürünün satış fiyatı F ürünün satış fiyatından daha pahalıymış. 4A'yı sola attım. 7AX bölü 100'ü sağa attım. Sol taraf 3A oldu. Sağ tarafım şurası 8AX, bir 7AX daha geldi. 15AX bölü 100. A'lar birbirini götürdü. 5 ile sadeleştirdim burayı 3. 5'e böldüm 20. 3'leri de sadeleştirdim. Solda 1 kaldı. Yani x bölü 20 1'den büyük. O halde x'imiz 20'den daha büyük. X'in alabileceği en küçük tam sayı değerimiz de A şıkkındaki 21 olacaktır.